Arkadaşlar merhaba. Bugün Y K S'ye hazırlanan sevgili öğrenci arkadaşlarımız için bir T Y T denemesi hazırladık. T Y T denemesinin, e, doğrudan P D F formatını aşağıda paylaşacağımız link üzerinden ulaşıp P D F'ini çıkartıp çözüp sonra video çözümünü izleyebilirsiniz. Ya da videoyu durdurun, önce soruları kendiniz çözün, sonra beraber çözelim. Nerede doğru, nerede yanlış yaptığınızı konuşalım. O zaman meşhur girişimizi yapalım ve diyelim ki çaylar ve kahveler yapıldıysa Felis Can Biyoloji ile deneme başlasın. Şu sorumuzun çözümüyle başlayalım. Bir canlı hücrede gerçekleşen protein sentezi gösterilmiş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen şıklardan bakalım. A proteininin sentezi bir dehidrasyon tepkimesidir diyor. Dehidrasyonun Türkçe karşılığı yapım demekti. Doğru bir ifade. Amino asitleri birleştirerek bir protein yapmışız. Bu bir dehidrasyon tepkimesidir. Protein sentezlenirken beş tane ester bağı kullanılmıştır. Ama proteinlerin özgül bağı ester bağı değil ki, proteinlerin özgül bağı peptit bağıdır ve amino asitler birbirlerine peptit bağıyla bağlanır. Yanlış olan cevabı bulduk. Ee, A proteini sentezlenirken altı amino asit kullanılmıştır. Bakıyorum iki, dört, altı tane amino asit kullanılmış. Doğru. A proteini sentezlenirken beş farklı amino asit kullanılmıştır. X, Y, Z, T, Y'yi kullandım zaten. Bir de H amino asiti kullanılmış. Yani toplamda beş tane farklı amino asit kullanılmış. A proteini sentezlenirken enerji harcanır ifadesi doğru. Çünkü dehidrasyon dediğimiz yapım reaksiyonları enerji isteyen reaksiyonlardı. Ama yıkım ne istemiyordu? Enerji istemiyordu. Bazı durumlarda enerji gerektirir ama yıkım dediğimiz olay, yani hidroliz tepkimeleri genelde enerji gerektiren tepkimeler değillerdir demiştik. İkinci sorumuza baktığımızda nişasta ve glikojenle ilgili hangisi ortaktır diyor. Bir kere nişasta ve glikojenin her ikisi de bir polisakkarit. Yani bir, e, bir sürü küçük şekerden oluşmuş büyük bir molekül ikisi de. Bakalım yapılarında glikozit bağı doğru. Her ikisi de glikoz dediğimiz, e, küçük şekerin, altı karbonlu şekerin yan yana gelip birleştirilmesiyle oluşuyor. Yani nişasta bitkilerde bir depo polisakkariti, keza glikojen de hayvanlarda bir depo polisakkariti. Ama şuna dikkat edin, glikojen sadece ve sadece hayvanlarda depo polisakkariti miydi? Hayır, bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Ö S Y M sıklıkla sorar. Bakteriler fazla glikozu glikojen şeklinde. Keza bakteri gruplarına çok benzerlik gösteren arkeler glikozun fazlasını glikojen şeklinde ve bir de mantarlar yine glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo ederler. Lütfen buraya dikkat edin. Ö S Y M bu kısmı oldukça sık sorgulatıyor. Peki o halde bakalım glikoz monomerlerinden mi oluştu her ikisi de? Doğru. Depo edildikleri hücre grubunun aynı olması. Bir kere baktığımızda nişasta kimin deposuydu? Bitki deposuydu. Yani bitkilerde depo edilen fotosentez fazlası glikozun depolanma şekliydi. Ama glikojen gördüğümüz üzere birçok farklı Canlı grubunda e, depo edilebiliyor. O zaman depo edilme özellikleri aynı olmuyor. Bizden ortak olanı sorduğu için birinci ve ikinci öncülümüz ortakken üç ortak olmayan bir özellik oluyor. Üçüncü sorumuza geldiğimizde bu reaksiyon zinciri ve enzimlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen şıklardan gidelim. Enzimlerin tamamı katabolik. Katabolik dediğim şey yıkım değil miydi? Yıkım reaksiyonunu yönetir diyor. Hemen görsele bakalım. Nişasta bir polisakkarit, yani büyük bir molekül. Bunu bir disakkarit olan maltoza yıkmış. Tamam. Ee, glikoz bir monomer. Tamam, buraya kadar bir yıkım reaksiyonu yönetiyor. Doğru, katabolizma. Glikozu da alıp karbon ve suya kadar yıkmış. Yani bu kısımda hücresel solunum dediğim yerin kendisi mi? O zaman baktığımda bütün reaksiyonlar katabolik reaksiyonlar mıdır? Evet. Bir enzimin ürünü diğer enzimin sübstratı konumundadır diyor. Hemen bakalım. Enzim birin ürünü kim? Maltoz. Maltozu sübstrat diye kim bağlamış? Enzim iki. O zaman bu öncül de doğru bir ifade. Bir enzimin ürünü diğer enzimin sübstratı konumunda çalışmış. Enzim bir ve enzim iki takım halinde çalışır diyor. Doğru bir ifade. Özellikle takım halinde çalışan enzim grupları sindirim enzimlerinin kendisidir arkadaşlar. Nişastayı glikoz dediğimiz monomerini yıkabilmemiz için nişastayı önce amilaz isminde bir enzimin parçalaması gerekiyor. Amilaz maltozları açığa çıkartıyor. Sonra maltozu da ince bağırsakta bulunan maltaz enzimi yıkarak glikoz dediğim monomerleri parçalıyor. Yani enzim bir ve enzim ikiden herhangi bir tanesi ortamda e, eksilirse, yapısı bozulursa bu reaksiyon zinciri komple sekteye uğrayabilir. D şıkkına geldiğimizde bu reaksiyon zincirinde üç farklı enzim kullanılmıştır. Doğru, enzim bir, enzim iki ve enzim üç olmak üzere üç tane farklı enzim kullanılmış. E şıkkına geldiğimizde enzim bir, enzim iki ve enzim üç sadece hücre dışında çalışabilirler diyor. Arkadaşlar özellikle enzim bir ve enzim iki yani sindirim enzimleri hücre dışında çalışabilir. Ama hücresel solunum dediğim glikozun karbon ve suya kadar parçalanımı var ya, yani enzim üç hücresel solunumdan sorumlu dedik. E, o zaman adı üstünde hücre, hücrenin içinde gerçekleşir. Arkadaşlar solunum hücre dışında asla gerçekleşemez. Sadece ve sadece hücrenin içinde gerçekleşebilir. Bu yüzden de yanlış cevap E şıkkı olmuş oluyor. Üçüncü sorumuza baktığımızda D N A ve R N A ile ilgili e, hangileri her iki molekülün yapısında da ortak olarak bulunabilir demiş. Şimdi hemen D N A ve R N A'nın yapısını bir hatırlayalım. İkisi de nükleik asit yapılı. Yani yapısında bir tane azotlu organik baz var. Bu azotlu organik bazın yapısına bir tane beş karbonlu pentoz şeker bağlanıyor ve yapıya bir de ne bağlanıyor? Fosfat bağlanıyor. Ve demiştik ki azotlu bazla şeker arasındaki bağ glikozit bağıdır.
E, şekerli fosfat arasındaki bağ ise ester bağıdır diye konuşmuştuk. O zaman öncülleri yorumlamaya başlayalım. Her ikisi de nükleotit polimeri midir? Evet, bir sürü nükleotitin yan yana gelmesiyle oluşur D N A ve R N A. Yapısında timin azotlu bazı bulunur diyor. Yanlış bir ifade. Çünkü D N A'nın azotlu organik bazlarına baktığımızda adenin, timin, guanin ve sitozin vardı. Ama R N A'nın azotlu bazlarına baktığımızda adenin, urasil, guanin ve sitozin vardı. Bu yüzden D N A'nın özgül bazı timin iken R N A'nın özgül bazı urasilin kendisidir diye yorumluyorduk. Ester bağı bulundurma doğru. Her ikisi de nükleotit yapılı olduğu için her ikisinde de beş karbonlu şeker ve fosfat arasında bir tane ester bağı bulunacak. İnorganik bir fosfat taşıma diyor. Doğru bir ifade. Nükleik asitlerin yapısında fosfat olmak zorunda. O zaman ortak olanlara baktığımızda bir, üç ve dört ortak olan moleküller içerisinde oluyor. Beşinci sorumuzu incelediğimizde kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşıma karşılaştırıldığında hangi ifade yanlıştır diyor. Hemen hatırlayalım. Kolaylaştırılmış difüzyon dediğim olay şuydu. Bir seçici geçirgen zar var. Zarın diyelim ki dışarısı çok yoğun, içerisi az yoğun olan ortam. Kolaylaştırılmış difüzyon bir pasif taşıma şekli olduğu için çoktan aza doğru enerji harcanmadan gerçekleşir. Fakat kolaylaştırılmış difüzyonu gerçekleştirebilmem için hücre zarında bir kanal proteini olmalı ve moleküller bu kanal proteini içerisinden geçerek hücrenin içerisine taşınmalı. Yani taşıyıcı bir protein olacak ve bu protein kesinlikle enerji harcamayacak demiştik. Fakat aktif taşımaya baktığımızda aktif taşımada yön tam zıttı. Az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama doğru A T P enerjisi harcanarak gerçekleşen bir taşınım şekliydi. Ve bu taşınıma da baktığımızda yine hücre zarında bir enzim yapılı ya da doğrudan bir kanal proteini yapılı bir protein grubu bulunuyordu. Kolaylaştırılmış difüzyon pasif taşınım şekli olduğu için kesinlikle enerji istemiyor ama aktif taşınım enerji gerektiriyordu. O zaman A şıkkıyla başlayalım. Yoğunluk farkı her iki taşınım şekli için de önemli. Doğru. Difüzyonda, kolaylaştırılmış difüzyonda çoktan aza doğru, aktif taşımada ise azdan çoğa doğru gerçekleşiyor. Her iki taşınım şeklinde de protein bir kanala ya da taşıyıcı bir proteine ihtiyaç var. Doğru, her ikisinde de bir protein kullanılmak zorunda. Küçük moleküllerin taşınım şeklidir. Doğru bir ifade. İster kolaylaştırılmış difüzyon, ister aktif taşınım olsun, bunların tamamında zardan geçebilen küçük moleküllerin taşınımı var.
Madde taşınımı çift yönlü gerçekleşebilir. Doğru, tek şartım çoktan aza doğru olmasa. Yani kolaylaştırılmış difüzyonda olay tam tersi de olabilirdi. Hücrenin içerisi çok yoğun, dışarısı az yoğun olabilirdi. Ya da aktif taşımada yine hücrenin içerisi az yoğun, dışarısı çok yoğun olabilirdi. Bu yönde de taşınıyor olabilir. Çift yönlüden kastımız her daim budur. Her iki taşınım şeklinde de A T P harcanır diyor. Kolaylaştırılmış difüzyon bir pasif taşınım şekli olduğu için kesinlikle ne istemez dedik? A T P istemez. Yanlış cevabımız E şıkkı oluyor. Evet, gelelim son sorumuza. Ee, size bazı canlı türleri verilmiş. Yukarıda verilmiş olan canlı türleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen şıklardan inceleyelim. Canis lupus ve Canis familiaris aynı cinste oldukları için yakın akrabadır diyor. Binominal isimlendirmede önce cins ismini yazıyorduk. Cinsi anlatan, onu tanımlayan, tanımlayıcı bir ismi de yanına yazdığımızda bu ikisini artık ne diye okuyorduk? Tür ismi diye okuyorduk arkadaşlar binominal isimlendirmede. O zaman Canis, her ikisi de Canis cinsinde mi? Evet, ikisi de aynı cinste yer alır. Dört farklı cinse ait canlıların tür isimleri verilmiştir diyor. Cinslerini sayalım. Canisler bir cins, Pinus iki, Gallus üç, Paramecium dört. Dört farklı cinse ait tür verilmiştir. Doğru. Beş farklı türe ait canlılar binominal isimlendirilmiştir diyor. Doğru bir ifade. Canis lupus ve Gallus gallus aynı kromozom sayısına sahiptir. Nereden bileceğim? Gallus gallus kızıl orman kuşuymuş. Canis lupus ise gri kurtmuş. Bunların kromozomlarının sayısı aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bu konu hakkında yorum yapmam mümkün değil. Türler aynı alemde yer almazlar diyor. Doğru. Mesela burada bir bitki türü var. Burada bir protistaya ait tür var ve bir de hayvanlara ait üç tane farklı tür var. Bu türler aynı alemde yer almazlar ifadesi de doğru olmuş oluyor. Arkadaşlar bugünkü deneme sınavımızı tamamlamış bulunmaktayız. Lütfen yorumlara ne kadar doğrunuz, ne kadar yanlışınız var yazmayı sakın ha sakın unutmayın. Bir sonraki video içeriğinde görüşmek üzere diyorum ama videoyu kapatmadan önce hatırlatmam gereken bir şey var. Lütfen kanalı arkadaşlarınızla paylaşmayı, e, videolara yorumlar yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.